Arkadaşlar herkese selam. Bugün popüler yabancı hisse fonlarından hangisi uzun vadede yatırımcısına daha çok para getirmiş o kısma biraz değineceğiz. İlk olarak bu fonları bulmak için Yancep üstünden bir filtreleme yapabiliyoruz. Risk seviyesi altı ile yedi arasında olanlar, yatırım sayısı on binden fazla olanlar, yabancı hisse ağırlığı yüzde elli ve üzeri olanlar ve beş yılda da en çok getiri sağlayan fonları listelediğimiz zaman karşımıza direkt A F T, Y A I, A F A ve T M G fonları çıkıyor. Zaten bu fonları ben geçtiğimiz videoda anlatmıştım, bahsetmiştim. Kabaca bahsetmek gerekirse tekrardan A F T fonundan kısaca bahsetmek gerekirse dünyanın geleceğini şekillendiren teknoloji devlerine yatırım yapan bir fondur. Güncel varlık dağılımına baktığımız zaman ise yüzde doksan dört civarında yabancı hisse senedi taşımaktadır. Açıkçası çok da aktif yönetilmez arkadaşlar. Buradaki hisseler bellidir. Belli pozisyonlar alınır ve <laughs> uzun bir süre tutulur. Çok aktif bir yönetim yok bizim hisse yoğun fonlarda olduğu gibi. İkinci fonumuza bakacak olursak Y A I fonu arkadaşlar. Y A I fonda da benzer bir durum mevcut aslında. Yabancı teknoloji sektörünü hedefleyen bir fon. Yani kabaca Nasdaq yüz teknoloji endeksini karşılaştırma ölçütü olarak yer alıyor. Yabancı hisse ağırlığı yüzde doksana yakın. Ufak bir mevduat döviz yatırım fonlarına katılma payları var. Yabancı borsa yatırım fonları da var. Yani E T F dediğimiz ve vadeli işlem nakit teminatı şeklinde bir varlık dağılımı söz konusu. Üçüncü fonumuz arkadaşlar aslında teknolojiden biraz uzaklaşıyoruz. A F A fonu arkadaşlar Amerika yabancı hisse senedi fonu şeklinde geçiyor. Amerika'daki şirketlere yatırım yapıyor diyebiliriz. Ama dediğim gibi dağılımlar genel itibariyle bu A F T, A F A, Y A I fonlarında çok pasif arkadaşlar. Genellikle endeksteki tüm hisseleri alıyorlar belli eşit ağırlıklarla ve ona ilişkin bir fon yönetimi oluyor. Dediğim gibi çok aktif bir yönetim yok. Yok şu hisse düşmüş şuradan toplayayım veya şu hisse çok yükseldi şuradan satıp kar realizasyonu yapayım şeklinde hamleler genel itibariyle bu fonlarda olmuyor. Fonumuzun varlık dağılımına baktığımız zaman ise yüzde doksan beş onda yabancı hisse senedi var. Onun dışında yüzde iki buçuk civarı Takasbank para piyasası ve yüzde iki civarında diğer şekilde belirtilmiş. Ve son fonumuz arkadaşlar aslında biraz popüler bir fon diğerlerine kıyasla. İş Portföy'ün T M G kodlu yabancı hisse senedi fonu arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bu T M G fonu, İş Portföy'ün T M G fonu diğer fonlara kıyasla aktif yönetim kapsamında biraz ön plana çıkıyor diyebiliriz. Çünkü sadece teknoloji ve işte sadece Amerika şeklinde kendini kıyaslamıyor. Birçok ülkeden birçok şirketlere, yani daha doğrusu hisseye yatırım yapıyor diyebiliriz. Yabancı hisse oranı yüzde seksen civarında, vadeli işlem nakit teminatı yüzde üç civarında, girişim sermayesi yatırım fonu katılma payları söz konusu. Ufak bir girişim sermayesi yatırım fonu almış. Bunu siz bireysel yatırımcı olarak alamıyorsunuz. Yabancı borsa yatırım fonu yani E T F dediğimiz fonlar mevcut bu fonda. Ters depomuzlar yüzde iki civarı gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar fonlardan kabaca bahsettik. Zaten herkesin bildiği çok popüler olan fonlar. Ama ilk olarak ben size şundan bahsetmek istiyorum. Ben neden bu fonlara yatırım yapmıyorum? Bu önemli bir kısım. Yani madem bu kadar popüler, madem bu kadar insan bu fonlara yatırım yapıyor, ben neden yatırım yapmıyorum? Arkadaşlar ilk olarak bu tarz yabancı hisse fonları karşılaştırma ölçütlerini sürdürülebilir şekilde yenemiyor. Yani şöyle anlatayım ben size. Örnek veriyorum, I I H fonunu herkes biliyor. İstanbul Portföy'ün üçüncü hisse senedi yoğun fonu kendisi. Bu fonun arkadaşlar karşılaştırma ölçütü bist yüz getiri endeksidir. Yani bist yüz endeksinin temettü dahil getiri performansını geçmeye çalışır. Çoğu hisse yoğun fon da benzer bir durum söz konusudur. Hisse yoğun fonların getiri performansını incelediğiniz zaman özellikle Başarılı fonlardan bahsediyorum. I I H mesela buna iyi bir örnek. Sürdürülebilir ve düzenli bir şekilde karşılaştırma ölçütleri üstüne getiri sağlıyorlar. Ki zaten bu fonun amacı bu arkadaşlar. Madem sen bu karşılaştırma ölçütünü sürdürülebilir bir şekilde geçemeyeceksen bu, bu yatırımcı neden senin fonunu alsın? Neden para versin? Gider endeks fonu alır mesela yani. Anlatmak istediğim tamamen buydu arkadaşlar. Bu kısmı iyice anladıysak uzun vadede getiri performansı kapsamında yatırımcısını en çok sevindiren fona bakalım. Bir aylık getiri performanslarını incelediğimiz zaman A F A fonu T L bazlı yüzde bir buçuk civarı getiri sağlarken dolar bazlı yüzde sıfır virgül altmış sekiz civarı getiri sağlamış. A F T fonunda da T L bazlı yüzde bir virgül yirmi yedi, dolar bazlı ise yüzde sıfır virgül altmış dört bir getiri performansı varken yayda T L bazlı yatırımcısını zarar ettirirken aynı zamanda dolar bazlı zarar ettirmiş. Zaten T M G en son sırada olduğu için iki kısımda da yatırımcısını zarar ettiriyor. Vademizi bir aydan üç aya revize ettiğimiz zaman görüyoruz ki özellikle T M G fonunda getiri performansı oldukça başarılı olmuş. Çünkü bir aylık süreçte en son sırada yer alan T M G üç aylık süreçte birinci sıraya oturmuş. yüzde sekiz buçuk civarı getiri performansı sağlarken T L bazında, dolar bazında ise yüzde dört buçuğa yakın bir getiri performansı söz konusu. A F T ve A F A'da da aslında güzel getiri performansları var. yüzde altı civarı. YAY burada yatırımcısını zarar ettiren bir fonumuz daha. altı ayla baktığımız zaman ise T M G fonu yine birinci sırada. Bakın buradan hemen göstereyim. üç aylıkta da birinci sırada kendisi çünkü. T L bazlı yüzde on beş civarı getirin, dolar bazlı yüzde yedi buçuk civarı getiri söz konusuyken A F A'da yüzde on dörde yakın, A F T'de de yüzde on ikiye yakın bir T L bazlı getiri performansı var. YAY yine yatırımcısını mağdur etmiş. T L bazlı yatırımcısını mutlu etmiş gibi gözükse de dolar bazlı zarar ettirmiş. Yıl başından bu yana baktığımız zaman ise T M G yine birinci. Ya bakın burada yüzde kırk civarı getiri performansı var. Özellikle mevduatın yüzde elli elli iki civarı olduğu ülkemizde sadece dokuz ayda yüzde kırk civarı bir getiri performansı sağlamış T M G fonu. Dolar bazda yüzde yirmi getiri performansı gerçekten olağanüstü. A F A'da yüzde otuz dört, A F T'de ise yüzde otuz bir civarı bir getiri performansı var. YAY yine sonuncu sırada, gerçekten kötü bir getiri performansı. Bir yıla baktığımız zaman aslında lider yine <laughs> değişmedi. T M G yine birinci sırada yüzde altmış üç getiri performansı var T L bazında, dolar bazından yüzde otuza yakın. A F T ve A F A'da da yine benzer getiriler mevcut. yüzde elli altı civarı, yüzde elli altı buçuk civarı bir performans var. YAY yine yüzde elli civarı, YAY yine burada sonuncu sırada. üç yıllık vademize baktığımız zaman ise T M G yine birinci sırada yüzde dört yüz getiri performansı var T L bazlı. Aslında arkadaşlar şöyle baktığımız zaman bakın buradaki getiri performansları gayet öngörülebilir, yani anlaşılabilir performanslar. Ama yıl, yani daha doğrusu vade üç yıla çıktığı zaman bu performansların neden bu kadar az olduğunu sorgulayabilirsiniz. Az önce örnek verdiğim fon İstanbul Portföy'ün I I H fonu. Bakın üç yıla bakıyorsunuz yüzde bin dört yüz civarı getiri performansı varken ya bu fonlara bakıyorsunuz yüzde dört yüz diyor, en iyisi o da. Bu olayın biraz da şununla ilgisi var. Bu fonlar arkadaşlar tamamen dolar bazlı varlıklara yatırım yapıyorlar ama I I H ise sadece yerli varlıklara yatırım yapıyor ve son üç yılda da BIST daha fazla yükseldiği için böyle bir performans söz konusu olmuş. Bu hususta da bilginiz olsun. Yani şöyle bir düşünce oluşmasın kafanızda. Ya bu fonu ben aldım, üç yıl tuttum, yüzde dört yüz mü para kazandım? İşte böyle bir durum yok. Aynı olayın I I H gibi fonlarında başına gelmeyeceği ne malum. O yüzden sepet yapın diye uyarıyoruz zaten herkese. Bu kısmı iyice anladıysak devam edebiliriz.
T M G fonu üç yılda yüzde dört yüz, dolar bazlı yüzde otuz civarı getiri. A F A ve A F T'de de benzer bir durum var yine. yüzde üç yüz elli sekiz, yüzde üç yüz kırk üç T L bazlı, dolar bazlı yüzde on altı ve yüzde on iki şeklinde geçiyor. YAY yine sonuncu, gerçekten kötü. Yani özellikle YAY fonu sizde varsa bu video işinize çok yarayacaktır. Rakip fonlara kıyasla getiri performansını siz de bu şekilde karşılaştırmış olursunuz kafanızda. dört yıla baktığımız zaman T M G yine birinci. YAY burada ilk üçe girmeye başlamış. A F T geri planda kalmış. yüzde altı yüz civarı getiri sağlamış T M G. Dolar bazlı yüzde altmış getiri gerçekten güzel aslında dört yılda baktığımız zaman. A F A dolar bazlı yüzde elli altı, YAY ise yüzde kırk iki getiri sağlarken A F T dolar bazlı yüzde kırka yakın bir getiri sağlamış. beş yılda arkadaşlar lider değişiyor. T M G direkt sonuncu sırada. A F T fonu yüzde bin iki yüz civarı T L bazlı getiri sağlarken dolar bazlı paranızı ikiye katlamış diyebiliriz. Aslında yayda da benzer bir durum söz konusu. yedi yıla baktığımız zaman A F T yine birinci sırada yüzde iki bin iki yüz civarı getiri performansı var T L bazlı. Dolar bazlı ise yüzde yüz otuz altı getiri performansı. YAY fonu burada ikinci sıraya kadar yükselmiş. Dolar bazlı neredeyse paranızı ikiye katlamış. T M G yine sonuncu sırada. on yıllık vadeye baktığımız zaman ise YAY fonu birinci sırada yer alıyor. Tam otuz yedi katlık bir getiri performansı. Tabii ki T L bazlı. Dolar bazlı baktığımız zaman paranız neredeyse iki iki buçuk katını çıkarmış diyebiliriz. T M G'nin tabii ki burada sonuncu sırada yer alması gerçekten üzücü. A F T ve A F A'da da aslında benzer getiri performansları söz konusu. İkisi de yüzde üç bin üç yüz üç bin dört yüz civarı getiri performans sağlamış. Dolar bazlı da getiri performansları yakın diyebiliriz. Evet, on beş yıl, yirmi yıl ve yirmi beş yıl arkadaşlar. on beş yıla baktığımızdan A F A ve A F T'yi göremiyoruz. Çünkü bu fonlar on beş yıl önce yoktu. YAY ve T M G fonları vardı. Yayın getiri performansına baktığımız zaman on beş yıllık getiri performansına yetmiş sekiz katına çıkmış parası T L bazında. Dolar bazında ise yüzde iki yüz kırk ikilik bir getiri performansı söz konusu. T M G'ye baktığımız zaman yüzde dört bin yüz otuz bir civarı bir getiri performansı var. Gerçekten çok büyük bir fark var aralarında. Büyük bir fark olması normal. Çünkü bu iki fon birbirinden ayrı fonlar. YAY fonu sadece teknoloji yatırım yaparken T M G fonu birçok ülkede birçok hisseye yatırım yapıyor. Sadece teknolojide kısıtlı değil. O hususa da dikkat etmek lazım. yirmi yıllık vadede de aslında benzer hareketler, benzer performanslar söz konusu. yirmi beş yıla baktığımız zaman ise YAY dışında hiçbir fon yoktu. Yayın getiri performansı da bu şekildeydi. Aslında videonun konusuna şu an geldik arkadaşlar. En çok birinci olan T M G fonu arkadaşlar. Bakın burada son yirmi beş yılda YAY fonu direkt rakipsiz olduğu için birinciliği alsa bile T M G fonu belirtilen zaman aralıklarında tam beş kez birinci olmaya başarmış. En çok ikinci olanlara baktığımız zamansa A F T ve A F A'nın dört kez ikinci olduğunu görüyoruz. En çok üçüncü olansa aynı zamanda yine A F A fonu arkadaşlar. Hem en çok ikinci hem en çok üçüncü olmuş. Ama T M G fonunun performansı özellikle yakın zamanda, özellikle yakın zamanda üç ay, altı ay, yıl başından bu yana bir yıl gibi vadelerde çok ön plana çıkıyor. O kısma da dikkat etmek lazım. Ama tekrar ediyorum arkadaşlar, bakın sosyal medyada olsun, çevrenizde olsun birçok insanda şöyle bir düşünce oluşuyor. Yok neymiş efendim, dolar uçacakmış da yerli varlıkların değeri azalacakmış da yani iki bin yirmi birdeki benzer bir hareket bekliyor herkes. Yok neymiş devalüasyon olacakmış da işte T L değer kaybedecekmiş. Tamam, olabilir. Fakat bu bir gecede olacak bir şey değil arkadaşlar. Zaten biz bu tarz risklerin önüne geçmek için sepet yapılmasını söylüyoruz. Sen gidersin T M G alırsın. Son bir yılda iyisindir ama son üç yılda kötüsündür. E sen ama sepetinde yerli hisse fonlarında bulundurursan Son üç yılda yerli hisse fonları da iyi olur. Böyle bir düşünce tarzı da yapılabilir. Yani riski minimalize ederek, yani minimuma indirerek bu şekilde düzenli ve sürdürülebilir getiri performansı sağlayabiliriz. Bu kısma da dikkat etmek lazım. Özellikle bakın, kimsenin lafına inanarak yatırım kararı vermeyin. Bu kısım biraz finansal okuryazarlıkla ilgili. O yüzden finansal okuryazarlığınızı yükseltmeye çalışın. Yatırım kararınızı kendiniz verin. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.